arkadaşlar bugün sizlerle beraber ver, TikTok videoları izliyoruz ve siz bana dediniz ki TikTok videoları devamı gelsin dediniz ve geldi. Biz Türklerde de bir vardır. Herkes ne varsa onun için çalışır. <laughs>

Evet arkadaşlar Faruk Okçuluk kursuna hoş geldiniz. Kurs ücreti 50 TL'yi verdiniz inşallah hepiniz. Şimdi kursa başlıyorum arkadaşlar izleyin. Bakın. <laughs> Kurs bitti arkadaşlar. Hocam, Hocam, atmadınız arkadaşlar bile ya. 50 TL bu kadar aslanım. Bir sonraki kursta yaydan çıkacak arkadaşlar. hani kayıp göz oldu şov silmekten şeref diyorum oğul çekim oğul çekin çekin kardeşim yılan yap kendini Uzasninka. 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 Kor analist benimle. Pas atıyorsun lan sana. Kim bana söyleme. Çıklar sen oynamıyorsun. Çık sen. Yok ya. Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yalla. Geri bas at. Geri bastan. Aga ne oluyor sen aga? Eline. Lan bana bak bir daha bu çocuğa elini kaldır sen de elini kopartırım. Şaka yapıyorlar abi yapmayacaklar lan yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırmayacak anladın mı beni? Abi benim için önemli değil benim için önemli lan benim için önemli. Ne oluyor kardeşim hayırdır nedir senin derdin ya? Hayırdır ne ha? ne yayılana, yayılana. konuşuyorsun. Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan. O çocuğu ezdirmem size. Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi? Lan konuş lan! konuş lan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selam. Kardeşim, acelen var da yüzüme bir suç alsam be, ha? Olur mu? Olur olur. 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 Eyvallah kardeşim. <laughs> Eyvallah. Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız? Doğrudur kardeşim. <laughs> Sıcaktan eridim be. Cehennem ondan evet. daha sıcak. Salih Amel? sen misin kardeşim? Benim kim olduğum? Kardeşim ben kaçıyorum o zaman. Ama bak, hırsızlık yapıyorum. Yok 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 kardeşim yok. Hadi bakalım. Ha. Ona ben de denemeliyim. Bakalım olacak mı Rejus? Doğru mu söylüyor? Harbiden oluyor la Rejus sağ ol. Şimdi biraz müzik ekleyelim. <laughs> Söz. Eee <laughs> bu Senin bu kalbinden silinen aşk var ya. Benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim. Gel kızım ben sil... <laughs> Az önce fark ettim ve aklıma bir fikir geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Düşünseniz ya biz evlensek ve bir çocuğumuz olsa. Çocuğumuz sizin kadar akıllı ve benim kadar güzel olsa. Ne kadar iyi olmaz mı? Ha. Ama bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu çünkü farklı ihtimallerle de karşılaşılabilir. Başka ihtimal. Der, anlayamadım ben ama kusura bakmayın. Aslında anlamamanız normal. Bir örnek vereyim. Mesela çocuğumuz benim kadar çirkin, sizin, sizin kadar, kadar da. Aptal, aptal da olabilir. Olur. Bu ne sanıyor ki kalanları alıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yerde kalmıyor Aslan parçası. Ben fakirim ben para veririm. Git fakir. Zannedikse boylusun ama. Sana ne boyunda? Aa sana ne. Lanım ağlayanlar. Evet arkadaşlar bugünkü video